Adıyaman'a İl Genel Meclis Başkanı Mehmetcan Erdoğan, Samsat Karayolu üzerine asfalt dökme çalışmasına katıldı. Adıyaman İl Genel Meclis Başkanı Erdoğan asfalt çalışmalarını yerinde inceleyerek yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı. Başkan Erdoğan konuya ilişkin açıklamalarda asfalt çalışmalarına başladıklarını, dört ayrı ekiple yedi yirmi dört hizmet verdiklerini söyledi.
Uvacık, Hacı Yusuf, Ziyaret, Belören, muhtarlarımız arkadaşlarla birlikte bugün yol çalışma takvimini incelemeye geldik. Pazartesi asfalt sezonuna başladık. Her yıl olduğu gibi bu yılda hızlı bir şekilde başladık. Dört ayrı ekiple başladık. Bir ekibimiz e, Tot, Çelikan, Sincik, Gerger'de başlamak üzere çalışmaya başladı. Bir ekibimiz Samsat, Kahta, bir ekibimiz Adıyaman Merkez ilçemiz, bir ekibimiz Gölbaşı, Besni olmak üzere dört ayrı ekibimiz şu anda yedi yirmi dört saat cumartesi pazar demeden gece gündüz asfalt plan tesisimiz çalışmaya başlamış bulunmaktadır. Bu vesileyle bugün yapılan bu hizmetlerimizin ilimize, ilçelerimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Biz İl Genel Meclis üyeleri olarak, İl Özel İdaresi olarak yaklaşık otuz kamyonumuzla, sekiz greyderlerimizle, e, silindirlerimizle, ekibimizle, e, asfalt ekibimizle başladık. İnşallah sezon sonuna kadar yaklaşık dört bin kilometre e, yol ağımız vardır. Yaklaşık dört kilometresinin e, on birinci aya kadar mevsim sezonu içerisinde hedefimiz bitirmektir. İnşallah ilçemizde de şu anda Kahta ilçesindeyiz. Kahta ilçemizde de yaklaşık dört yüz seksen beş kilometre yol ağımız vardır. dört yüz seksen beş kilo yol ağımızı da gerek ikinci kat, gerek birinci kat, gerek, gerekse de e, bakım ve onarımlarımızı bitirmek üzere e, tüm e, gayretlerimizi göstermekteyiz. Ben burada e, bu hizmete çalışmalarına faydası olan başta e, Sayın Valimiz Mahmut Çuhadar'a, Genel Sekreterimize, karar organlarımıza, İl Genel Meclis üyelerimize, değerli muhtarlarımıza, teşkilatımıza ve milletvekillerimize, AK Parti hükümetimize ben teşekkür ediyorum. Gerçekten Bu hizmet iki bin ikide iki bin ikiye dönük arkamıza baktığımız zaman ben demin muhtarlarımıza da anlattım. Gerçekten biz greyderle bu asfaltı karıştırıp hortumla asfalt üzerine döküp e, toprağın üzerine getirip muhtarlarımızı arayıp muhtarlarımıza da acaba birkaç kişi getirebilir misiniz diye muhtarlarımız da köylerin içine girerlerdi. üç dört kişi arkadaşları köylüyü toplayıp kürekle bu çukurları doldurmaya çalışıyorduk. Ama bugün Rabbime şükürler olsun. Bugün tüm hızıyla son sistem ekibimizle son şekilde kamyonlarımızla, damperlerimizle, greyderlerimizle, plan tesisimizle güzel bir şekilde adeta beton asfalt gibi bir yol <coughs> yapıyoruz. Bu, bu asfalt yollarımızın ömrünü uzatıyor. Niye uzatıyor? Yoksa e, birinci katın kilometresi, bir kilometresi yaklaşık iki yüz elli bin liraya mal oluyor. Ama bu yama bakım onarım yapıldığı zaman yollarımızın hem ömrü uzatılıyor hem de vatandaşımızın böyle e, gidiş gelişleri güzel bir şekilde olup gidiyorlar inşallah.